Herkese merhaba, yuzinfo kanalına hoş geldiniz. Bugün Xiaomi Redmi Pad ikide düşük ses seviyesi sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Öncelikle medya ses seviyesini ayarlayın. Şimdi tabletimin kilidini hızlıca açayım. Burada ses açma ve ses kısma tuşlarımız var. Bu yüzden sesin tamamen açık olduğundan emin olun. Sonra sessiz modu devre dışı bırakın. Burada rahatsız etmeyin modunu da kapatın. Bundan sonra hoparlörlerinizi temizlemeyi deneyin. Ve dört ızgara var. Yani her iki tarafta da burada iki tane var. Burada da iki tane var. Temelde bunları ya basınçlı havayla ya da yumuşak bir fırçayla temizlememiz gerekiyor. Bu çok önemli. Bundan sonra yapabileceğiniz bir diğer şey de sesle ilgili sorunları düzeltmek için yazılımınızı güncellemek. Ayarlara gidin. Şimdi tablet hakkında bölümüne gidin ve burada Xiaomi HyperOS'a tıklayın. Şimdi otomatik olarak kontrol edecek, gördüğünüz gibi güncelleme yok diyor. Yani bu oldukça iyi. En son sürümü kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu sürümde e, ses sorunları, kulaklık sorunları ve çok daha fazlası dahil olmak üzere birçok düzeltme geliyor. Bu video için bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. Eğer olduysa beğeni bırakın, abone olun ve yorum yazın. Hoşça kalın.